Merhaba arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımızın değişik enstrümanlardan yorum tavsiyesi vardı. Hemen Dow Jones'tan başlayalım. Ben de bütün enstrümanları şöyle bir gözden geçireyim. Dow Jones'ta görüntü zayıf. Yükseliş trendini, orta vadeli yükseliş trendini kırmış görünüyor. Bir kama yapısı vardı orada. E, hatırlarsanız buradaki yapının oldukça riskli olduğunu söylemiştim ve bu yapı terse kırılır demiştik. Tek seferde tek tepeli bir yapıyla mı yetinecek yoksa Dow Jones bir atak daha yapacak mı? Ben S and P üzerinden değerlendirdiğimden Dow Jones'ta, bu tabi günlük bir grafik. Bakın omuz baş, omuz yapısı inanılmaz bir tehlikeli yapı oluşmuş Dow Jones'ta. Bir arkadaşımızın önerisi vardı, Dow Jones'taki yapıya dikkat edin diye. Hakikaten oldukça <laughs> kötü bir görüntü var. Bakın şöyle bir şu yapıya. Şimdi burada bir trendten destek buldu. Bir W çalışması yapacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü ama tam bir omuz baş omuza benzer bir yapı oluşmuş ama yüksek ihtimalle W yaptıracaklar. Sebep ise şuradaki yapı eksik. Yani burası tamam, doğrudur ama şu eksik. Buradaki, buradaki boşluğu doldurmak isteyeceklerdir. Tekrar şuraya doğru bir atak yapıp süreci biraz uzatabilirler. Hatta belki yeni zirve denemesi bile e, tepe noktalarda yapabilirler. Buradaki yapıdan dolayı onu belirteyim. Ama durum tehlikeli mi? Tehlikeli. Şuradaki e, fiyat, yani cuma günkü gördüğü dip bölgesi kırılacak olursa kaçmak lazım bu piyasadan derim ben. Ki analizimizi zaten unutmuyoruz. Hatırlarsanız buradaki yapının hem S and P'de hem burada benim tabii böyle bir analizim var. Oldukça aşağı doğru kırılacağını belirtmişti bu kanalın. Hatırlıyorsunuz diye tahmin ediyorum. Bu kanalın riskli bir kanal olduğunu söylemiştik ve kanal aşağı doğru kırıldı. Ama tabii böyle bir kama yapıları, yani şu yapılar hemen öyle hatırlıyor. Yani şurayı da çizmiştim hatırlarsanız, tam bu kadarlık bir düzeltme yapması lazım. Yani yirmi beş bin noktasına kadar, hatta biraz daha altına bile sarkabilir ama yirmi beş bin noktasına kadar bir geri çekilme ile karşılaşmamız muhtemel. Bir yıkım bu piyasada görülebilir, onu belirteyim. S and P'den farklı analiz yapıyor değilim. S and P'de de zaten benzer bir yıkımı bekliyorum ama öncelikli olarak bir atak daha hakkı olduğunu düşünüyorum. Bir veya iki atak daha hakkı olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen şurada yeni zirve yaptıracaklar. O, yani otuz binin üstüne çıkartıp ondan sonra bu yıkımı yapacaklardır. Bir anlamda yeni zirve için şu kısım onay mahiyeti taşıyacak. otuz bin lira gittikten sonra karşımıza böyle bir yıkım çıkabilir. Hakikaten dikkatli olmak lazım derim ben. Şimdi diğerlerine bir bakalım. Altını az önce yorum yaptık. S and P'yi zaten bizim piyasamızı incelerken yaptık. Dolar endeksinde bir durulma var.
Dolar endeksi de şöyle bir durulma var. E, ama yapı hala sat yapısında. Şurayı kırmadıkça e, yapı kötü arkadaşlar. Bu yapı aşağı doğru yönelir. Sert yapı, kötü yapı diyelim, yani bozuk bir yapı. Dolar endeksinde şöyle de bir hat oluşmuş. Bu hat da yine üçlü tepe bile yapsa, bakın şöyle. Öncelikle şuranın kırılıp kırılmadığını izlemek lazım. Ama oldukça zayıf, pek kırılacağı benzemiyor. E, zayıf görüntü devam ediyor ki bu aşağı doğru kırılacak olursa şurada ters tobo gibi görünse de bu yapı zayıf bir yapı. E, ama öncelikle şu düşeni kırıp kırmayacağına bakmak lazım. Yani dolayısıyla terse işlem dip aramak yerine piyasanın yönü belli. O yönü takip etmek gerekiyor. Onu da belirtmiş olalım. DAX istemişti bir arkadaş. Yani DAX'taki görüntüyü sevmiyorum. Zaten onu söylemiştim. Yani DAX'taki görüntü e, S and P'ye göre güçlü gibi e, dursa da yani o da yine bakın yükselenini, şuradaki trendini kırdı. Arkadaşlar bundan sonraki yükselişler onay mahiyeti taşıyacak. E, yani bak, bakıldığında şu bölgedeyiz. Yüksek ihtimalle şuradaki gap'i almaya bir atak yaptıracaklar gibi duruyor. E, şöyle bir yapı olacak gibi duruyor. İyice bir bakın şöyle bir iyice bir sıkışma meydana geldi. Yüksek ihtimalle şuraya gidip on dört bin, ama tabii bu aşağı doğru kırılırsa da, yani çünkü üçgen bu, üçgenlerin nereye doğru kırılacağı belli değil ama şuradan geldiği için bu yukarıya doğru normalde kırılması lazım. Benim beklentim de o. Yukarıya doğru kırılacak ve ben geri sayımı başlatacağım ondan sonra. Yani onay aldıktan sonra geri sayım başlatacağım. Şu an için geri sayım başlatmış değilim çünkü bir tepe yok ortada. Yani öncelikle bir kafa lazım. E, o gövde tamam, sol omuz tamam ama bir tane tepe lazım, bir baş lazım. O baş olmadan e, hemen yıkmazlar gibi görünüyor. Şu şekilde arkadaşlar dalga sayımı gereği on beş bin, belki şu işte on dört bin beş yüz, yani şu tepe noktası on dört bin beş yüz demiştim daha önce. Buradan geri sayım başlatacağım ve ondan sonra geri dönüşü bekleriz DAX'ta. Kırılmanın yönü tabii yine önemli. Nike'yi yapmayayım. Nike bakan yok. Bitcoin istemişti bir arkadaş. Bitcoin'in e, haftalık haftalık görüntüsü güzel. Hakikaten güzel. Bitcoin yükseliyorsa borsalar yükselir derler. Bitcoin düştüğünde de bir iki hafta önce e, borsalar düşer derler. Bitcoin haftalıkta fena değil. İyi duruyor arkadaşlar. Gayet güzel. Bir atak daha yapacak gibi duruyor. Yaklaşık on beş bin lira doğru. Haftalık olarak öyle görünüyor. Bakayım şöyle bir. Evet. Yani kötü durmuyor arkadaşlar. Evet, W yaparsa da aynen. Yani bayağı bu seviyelere kadar Bitcoin on beş bin. Bu, bu da altınla beraber aslında çıkar. <laughs> Yani bir onsla beraber çıkması lazım da bir çelişki oluştu. Ons'ta düşüş beklerken Bitcoin'de çıkış grafiği var. İlginç. Şöyle bir bakalım.
E, grafik kötü değil arkadaşlar. Kanalı, bakın şuradaki kanalı aşağı doğru kırmak yerine yukarı kırmış ve toparlamış. E, şu anda kötü değil ama aşağı gelir yukarı gelirse bu yapı gene o da bozulur. O zaman böyle olur. E, yani şu kanalın altına inmemesi lazım. Bu yükseliş trendinde şu kısma değdikten sonra izlemek lazım tabii. Şurayı kıracak. Burayı kırdıktan sonra yani buraya değmesi lazım. Bu da şu an için görüntüyü pozitif kılıyor. Şu yapı tam oluşmadı. Oluşmadığı için net kısa vadede günlükte ne olur bir şey söyleyemiyorum ama bir süre tepki hareketinin devam edeceği görülüyor. Petrolde e, yükseliş beklemiştik. Kendi aramızda bunu konuşmuştuk. E, hemen günlük bakalım. otuz dokuzlardan sonra petrolde şu bölgeye doğru bir atak yapacak diye konuşmuştuk, düşünüyorduk yani. Bakın petrolün durumu bu. Bu bölgede kırılım meydana getirdi. Şimdi atağını yapacak ve petrol şöyle bir trend içerisinde hareket edecektir. Yüksek ihtimalle şu tepeye vurup geri gelip bu tepeyi bile kıracaktır altmışlara doğru. altmışlara doğru petrolde hareket gelebilir arkadaşlar. Bakın şu hat ama biraz kendisine zaman yer açması lazım. altmışa doğru petrolde orta vadede pozitif seyir karşımıza çıkabilir. Nikkei'yi geçtim. Eurobond'u geçtim. Herhalde yeterli arkadaşlar. Gümüş isteyen arkadaşlar vardı. Oo, gümüşte saatlikler kötü arkadaşlar. Niye? Yapı da kötü. Hop, eyvah. Gümüş yatırımcısını üzecek şeyler söylemek istemiyorum ama şu an için tabi altına sonuçta paralel hareket ediyor. Evet. Bu hat kırar, kırılırsa problem arkadaşlar. Günlüğe bakayım. Aynı altından grafik aynı ya. Yani orada da bakın şu ana benzer bir yapı olacak. Yüksek ihtimalle şu süper trend yirmi dört yirmi beşe gelecektir. Şu süper trendine kafa atıp kırmış gibi yapıp tekrar yukarı alabilirler. Dikkatli olmak lazım. Bu yapı çünkü saatlik de bozuktu. Bu yapı öyle arkadaşlar. Gümüşte biraz e, durum kritik gibi görünüyor. Tekrar saatlik bakayım. Evet. Yani yapı da kötü. üç tepe. Şuradan bakıldığında evet. Aynı S and P'deki yapıya benziyor. Bir kez daha atak yapabilir mi? Yapsa da yine tehlikeli. Burayı geçemedikçe yirmi sekiz yani şu bölge. yirmi yedi yirmi sekizi geçemedikçe gümüşte sıkıntı devam eder. Bu kanal problemli kanal arkadaşlar. Bu kanallar problemli kanallar. Bizi yani bu piyasayı bozar. Onu belirtelim. Tabi orta vadede yirmi dört yani şu bölgeden güç alıp bir atak daha yapması çok olumsuz olmayacaktır. Şimdi buraya baktığımda bizim piyasanın grafiğine benziyor. Bakın saatlikteki bizim tepkiye bakın. Aynı ona benzer bir tepki. Şöyle bizimki farklı olarak tabii şuradan şöyle şöyle yukarıya biraz daha yukarı yukarı doğru çıkıyor. Bayağı benzettim yani. Yapılar işte birbirinin hep aynı. Hangi enstrümana giderseniz yapı aynı. Ya bu kanalı işte ben hoşuma gitmiyor bu tip kanallar bakın. Bizde de bizim BIST yüzde de söyledim. Yani ben bu kanalı gördüğüm zaman hop diyorum yani dur. Çünkü bir trend değil bu ve üstelik yani şundan kaynaklanıyor. Şimdi bu kanal yukarıdan geldiği için problem teşkil ediyor.
Problem teşkil ediyor. Burada da aşağıda yoklanmamış bir pinli bölgeleri var. Dolayısıyla o bölgeye doğru bir atağı teşkil ediyor. Yani şu yapı buna daha müsait. Şundansa buna daha müsait. Dolayısıyla yapısal anlamda riski yirmi dörde kadar risk barındırıyor bu yapı. Yani şu, şunlar da mesela sorun yok. Şöyle şöyle şuraya kadar sorun yok. Ama buradan gerisi buradan gerisi problem arkadaşlar. Yani bu yapının düzelmesi için yukarıya alması lazım ki düzelsin. Yani böyle kaldığı zaman sıkıntı. İşte şu kanal içerisinde kalınca e, çıkamıyorum diyor. Yani diyor ki yoruldum diyor, çıkamıyorum diyor. E çıkamayan piyasada düşüyor işte. Yani ya, hani biraz daha basit anlatayım. Buradaki yapının dili bu. Çıkamazsa yorulduğun işareti. Bir süre sonra yorulunca e artık şöyle bir ineyim aşağıda diyor. Daha aşağıdan bir güç toplayayım. Yani burada ben yeterince malı satarım. Sattım diyor. Ondan sonra satış bu kanal kırıl, kanalı kırar. Kırdım mı hop aşağıdan destek bulur. Peki bunun farkı ne olur? Yani diğer taraftan ne olur? Şu hattı oluştursa, şöyle bir hat oluştursa, aynı bizim piyasada benim beklediğim hat vardı. Ama burası üç tepe yapmış bak. bir, iki, üç tepeyi yapmış. Dolayısıyla bu piyasada üç tepe yaptığı için mumu tamamlamış. Buradaki pine doğru bir potansiyel ihtimali var diye belirtelim. Yani çok o anlamda azıcık biraz sıkıntısı var. Başka ne görürüm ki? Yani şuradan bir gitseydi, şuraya kadar gitseydi biraz en azından şu iki tepeyi yoklamış olurdu falan. Ama yok yani. İşte hatta sıkışma var. Ons'taki gibi. Bir üste gidecek, bir alta gidecek. Neticede üçüncü tepeyi de şurada iki tepe yaptı. Bir tepe daha yapsa ondan sonra sonuçlanır bu iş. Nereye gideceğine karar verir. E, ama kapanış, cuma günü kapanış hiç, hiç güzel olmamış. Son saatlikler herhalde e, borsalardaki negatif havanın da etkisi oldu. Ama borsalar tepki verdi. Bu tepkiyi de vermemiş. Neticede gümüş e, biraz negatif duruyor arkadaşlar. Yani ben şu anki görüntüyle e, alım satım yapmak istemem. Öyle söyleyelim. Kanal altına doğru e, yüklenmiş arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değil. Genel olarak dediğim gibi görüntünün durumunu paylaşmaya çalışıyorum. Zaten süper trendin de altında kalmış. Yani şu dar alan gerçi yirmi yedi, yaklaşık yüzde onluk bir marj var. Buradan döner mi? Yani başını çevirmeden karar veremeyiz. Zor görünüyor. Yani biraz sıkıntılı görünüyor ama her seferinde de tabii bir şekilde kendisine destek bulmuş. Yani şöyle bir destek bulsa birkaç saat falan, ondan sonra bir atak daha belki yapar diye e, olumlu konuşmaya çalışayım ama gördüğüm şey şu kanal. Dediğim gibi ben hiç bu kanallardan hoşlanmam. Yani bu ister yatay olsun böyle, isterse e, dikey olsun. Evet, bizim bölgenin motosiklet sevdalıları sesi gelmiştir sizin oraya da diye tahmin ediyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, durum bu. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil. Genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir.